Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte P U B G Mobile'de gene bir challenge yapıyoruz. Bu challenge'ımızın ismi neydi ya? <laughs> Pochinki'den çıkan loot'la win al. Hemen Pochinki'ye gidelim. Elimde bir tane daha challenge var. Bu challenge, bu challenge diğer videonun konusu olacak. Bu arada dün video atamadım. Dün video çek çekmedim arkadaşlar. Dün tam video çekecektim, çekemedim. O yüzden video gelmedi dün. Şimdi bugün video geliyor arkadaşlar. Evet bakalım. Pochinki'den çıkan loot'la win alırım almasına da Pochinki'ye girmek biraz <laughs> korkutuyor. Şimdi Pochinki'ye girdiğimiz anda ölürsek beş beş tura kadar gider. beş tur sürer bu maç. Pochinki'ye gidersek. İşte gidelim Pochinki'ye. Pochinki'yi işaretlemişim. Bu arada arkadaşlar oyuna mantı geldi. Mantı geçen moddaki ejderha kanı gibi. Şöyle bir ekran fotoğrafı alalım, anı kalsın. Mantığı geçen moddaki neydi? Ejderha kanı gibi arkadaşlar. Hem canınızı hem enerjinizi fulluyor. Bence güzel olmuş. Hem de bir mantı. Ama en fazla üç tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Drop'tan çıktığını görmedim. Sandıklardan çıkıyor. O da güzel. Pochinki'ye atlayacağız da benim atladığım yerde bir sürü kişi atlamaz. Ama Pochinki'ye bayağı kişi atlamıyor ki artık. Arkadaşlar turnuvalara giriyorduk biz eskiden. Pochinki ben her zaman şu farmın oradaki her zaman gittiğim evlerden lootumu alıyordum. Oradaki arabayla ta şöyle gelip Pochinki'ye giriyordum. Pochinki'de bir kişi bile yoktu. Şimdi ama böyle oynuyoruz ama artık Pochinki eskisi gibi değil arkadaşlar. Modsuz girsek school dolu oluyor. Pochinki gene boş oluyor. Ama kimse gelmeyecek diye bir şey değil. Turnuvada kimse gelmiyordu. Burada en azından bir kişi falan, bir iki kişi falan gelir. Ama eski ama eski şeyini kaybetti ya. Eskisi gibi değil. Pochinki'deki bütün evleri lootlama. <laughs> Pochinki'den çıkan lootla win alacağız arkadaşlar. Gerçi geçen Orta Doğu girdiğimde Pochinki'de on kişiyi öldürdüm. Hiçbir şey olmadan. Ama şimdi Avrupa giriyorum. Yanlışlıkla Avrupa girdim. Şimdi arkadaşlar tıkladım ben başlaya. Sonra baktım Avrupa girmiyorum. <laughs> Bir saniye bak tıklamamla aynı anda oldu bunu düşünmem. Sonra hemen geri iptal ettim. Ama adam kutudan çıkan seti giyiyor. Kesin süreli ha. Ya ayakta bıçak şov. Bu adamın lootu, bu adam da Pochinki'de. Pochinki'den çıkan loot da demiş. Bu adam da Pochinki'de. Öldürdüğüm adamları sırtımda Pochinki'ye getirirsem lootlarını alabilirim arkadaşlar. Öyle bir şey de var. Çünkü Pochinki'den çıktı.
<laughs> Bir iki kişi, bir iki kişi dedim, dolmuş gene. Neyse ben en son ne anlatıyordum gene unuttum ya. Neyse boş verin, unuttum zaten. Birazdan aklıma gelir belki. Asla gelmeyecek. Ha, Orta Doğu giriyordum. Şimdi tıkladım ben oraya. Bir saniye yazıyordu iptal etmeye çalışınca. Tıkladım, sonra bir saniye sonra tekrar tıkladım. Ama her şey çok geçti. Maç başlamıştı. Ben Orta Doğu'yu yani hesabımla giriyorum. Yani hesabımı takıma alıyorum. Başkan, başkanlığına devrediyorum. Ve orta, ve o başlatınca Orta Doğu olmuş oluyor. Yani hesabımı getirmeyi unuttum. O yüzden Avrupa oynuyoruz. Korkuyorum adamlardan. Avrupa'da bizim gibi oyuncular geliyor. Ama Orta Doğu'da ya bot ya da çok iyi oynayanlar geliyor. Mesela bu arkadaş gibi. Yani zor değildi de şimdi. Orta Doğu'da Orta Doğu'da hiç hasar almaya da bilirdik. Şimdi Avrupa'yı çok kötüledim. <laughs> Zaten Avrupa kötü ki. Biz Avrupa'da da değiliz, Asya'dayız. Niye o zaman Avrupa kullanıyoruz? O yüzden Avrupa girmek istemiyorum. Asya varsa Asya'ya çevireceğim şu Avrupa şeyini. Avrupa'yı sevmiyorum arkadaşlar ben ya. İstanbul'un bir kısmı Avrupa'da sadece. Burayı açmışlar, almamışlar. Bot açmış. Şimdi siz bir botsunuz. Şöyle gelmişsiniz. Bot, size bot demiyorum. Bot olduğunuzu hayal edin. Geliyorsunuz şöyle. Bunun yanından geçiyorsunuz. Loot alamadığınız için şöyle geri dönüyorsunuz. Burada bir Mirado. Şu Mirado'yu arakladınız değil mi? Onu araklamışlar. Bir dükkana gidelim. Bir A K alalım kendimize. Ya da A K almayalım. A K almayalım ya. Hep A K, hep A K. Öleceğim çünkü. <laughs> A K, A K'yi severim de. Yani şimdi A K'yi yerden de A, şimdi M yirmi dört alacağım. M yirmi dördü yerden bulma ihtimaliniz A K'yi yerden bulma ihtimalinizden düşük. Yoksa A K'yi daha çok severim M yirmi dörtten. M yirmi dört mi A K mi deseler A K derim. Ama şimdi A K'yi yerden de bulabiliriz. O yüzden A K almadım. Bir sekiz lira verirlerse gideriz A K de alırız. Şimdi arıyoruz sekiz lira. Hop, buradan bir lira, iki lira daha. Etti beş lira. bir artı iki eşittir üç lira. iki daha altı lira. <laughs> Matematiğin sınırlarını zorlamaya çalışırken. Mistik bölgenin loot'u sayılıyor mu? Sonuçta Pochinki'den gidiliyor. O kadar da değil. O kadar da değil yani. Ben hiç gereksiz şeyleri atmayı unutuyorum ya. Hiç gereksiz şeyleri atmayı unutuyorum. Güzel güzel matematik ve güzel Türkçe.
<laughs> Aha on, on iki lira. Gidelim alalım istediğimiz şeyi. İstediğim şey parantez içinde A K. Buraya bıraktım lootumu. Bu sefer unutmadım. Attım yere. Şimdi bir sekiz lira daha lazım. A K'yi egzotik yandım. A K'ye egzotik alacaktım da yaktılar beni. Orta Doğu'da olsaydı şu anda ölmüştüm. Bu maçtan sonra inşallah Asya'yı alabilirim. Daha doğrusu Asya var mı? İşte. Şimdi Asya yoksa Orta Doğu'yu almam zaten. Orta Doğu çok yani ana hesabın Orta Doğu'da olmasını istemiyorum. Ama Asya varsa Asya'yı alırım. Bu, bu maçtan sonra bir deneyelim. İnşallah bakabiliriz. Bu arada Pochinki'ye girmeye korkuyorum dedim. üç kişi öldürdüm. Ama Orta Doğu değil. Bak bu büyük bir gelişme. Ben bütün videolarımı neredeyse Orta Doğu'da çekiyordum. Büyük bir gelişme bu. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına da challenge önermeyi unutmayın. Elimde bir challenge kaldı. O challenge bittikten sonra o malum seriyi çekeceğiz. Su ejderi. Asla çekemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar dün video çekseydim su ejderi gelecekti. Çünkü dün hiç iddia önermemiştiniz. Ama şimdi o videoyu çekemedim. Ben normalde arkadaşlar videolarımı sekiz buçukta çekiyorum. Yani yirmi yirmi otuzda yirmi sıfır sıfır yirmi yirmi çeyrekte geçiyor. Ben nasıl anlatılır ki bu? yirmi nokta otuzda <laughs> yirmi nokta otuzda çekiyorum. Kaç şu an saat? Saat yirmi bir olmuş. İşte arkadaşlar genelde bu saatlerde çekiyorum. Geçen o saatte çekmeyi unuttum videoyu. Sonra şey yaptılar böyle gece gece iddia önerdiler. Bakın su ejderi çekmemi birileri istemiyor. Ve bu yüzden sabote ediyorlar. Ya yorum yazıyorlar, yorum yazmayınca da video çekmemi engelliyorlar. Bunlar büyük bir örgüt, bizim haberimiz yok. Bunlar büyük bir örgütler. Evet arkadaşlar abone sayımız artıyor, abone olmayı unutmayın. Hatırlatmamı da yapayım, kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamının gelmesi istemiş olursunuz. Bildirimleri açarak hep yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi görün. <laughs> Her zaman bunu deyince kapat. Kap Ses duyucu Ali Efe ismini mi değiştirmiş? Ali Efe ismini değiştirmiş herhalde. Da ismi neydi ki hatırlamıyorum ki, o kadar uzun zamandır Ali Efe ile oynamıyorum ki. P U B G'deki ismini de unuttum. Şimdi bu videoyu görecek. Sen benim P U B G'deki ismimi nasıl unutursun diye arayacak. Ya, yarın A L P ile video gelmesini istiyorsanız videoya yüz like atın. Daha A L P'yi bulacağım da video çekeceğim. <laughs> yüz like gelirse anca gider bulurum. yüz like'tan aşağısı kurtarmıyor.
Burası da Pochinki sayılır. Pochinki'deyiz sonuçta. Pochinki'nin sınırlarından çıkmadık. Şu mistik bölge Pochinki'nin sınırlarının dışında ama. O yüzden oralara çok gitmeyeceğim. Pochinki'nin iç taraflarındaki evlere girelim. Orada ben bana alışkanlık olmuş eskiden eskiden böyle Toki'de Pusu diye bir serimiz vardı. Oradan alışkanlık kalmış, kapıları kapatıyorum hep. Toki Pusu'yu istiyorsanız Berkay'ı bulmam lazım. Berkay'ı bulmam için bin like atmayı unutmayın. Berkay'ın nerede olduğunu da bilmiyorum. İstek atınca kabul edecek mi onu da bilmiyorum. O yüzden Berkay'ı bulmam için bin like atın. Atsanız da büyük ihtimal bulamayacağım. Ama bulmayı denerim. İzmir'e kadar giderim. <laughs> Arkadaşlar videoya bir milyon like gelirse İzmir'e gidiyorum. <laughs> E niye hep like'dan gidiyorum ya? Hep like'dan gidiyoruz. E bir bakıyorum böyle. Video, video yüz like olmuş. Ya Lefe'yi bulmak zorunda kalıyorum. Ama yüz like benim videolarımdan en çok izlenen videoma beş yüz like geldi. yüz like biraz zor. O da bahsettiğim gibi Oyuncak Askerler Savaşı ikinci bölümdü. Bu videoları beğenmiyorsunuz da o videoyu beğeniyorsunuz. Neyse o video da güzeldi sonuçta. O video güzeldi, ben de severim o videoyu. O videoda güzel şakalar yapmıştım. <laughs> Bakalım şimdi gidelim şuradan. Şu silah sesine gideceğim ama. Silah mermi görüntüsüne, haritadaki mermi görüntüsüne. Ben ses kasamıyorum. Yaka mikrofon takılı. Ama oyunun sesinin gelmemesi iyi. Şimdi eskiden yaka mikrofonuyla oynamıyordum. Oyunun sesi geliyordu. Bir de benim sesim gitmiyordu. Araba sürerken dediğim hiçbir şey belli olmuyordu. Ve arabanın sesi var. Bir de ben bir şey diyorum. Benim sesim çıkmıyor, arabanın sesi çıkıyor. Arabanın çünkü daha gürültülü. Şimdi hiç ses yok. Bir de mikrofon artık bana daha yakın. Elim hop, elim telefonun mikrofonuna gelince gıcırtı çıkartıyordu. Gıcırtı dediğimde böyle değişik ses çıkartıyordu. Şimdi artık istediğim gibi dokunabiliyorum çünkü yaka mikrofonu var. Şimdi buradan da sıkıyorlar. Neredeyse. Aa, hiç beklemiyordum. Vallahi Victor bu. Bisikleti de var. O otuz liramız var. Hangi bankayı soyduk acaba? Derim biz, bizim bir egzotik alma hayalimiz vardı ya. Ya egzotik dediğim de ellilik mermi. Bir benim çağırdı. Arkadaşlar durun bir iki dakika sessiz olayım.
Ses gelmiyor ya. Az önce bir ses duydum gibi. Aha, telefonun bildirim sesi. Dur bir dakika, o telefonda o telefonda WhatsApp var arkadaşlar. Uzi ile arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? En nefret ettiğim silah Uzi'dir. Onu söyleyeyim bir. Uzi oynamayı da hiç sevmem zaten. Adam balkonda ki. Geliyor bu tarafa doğru. Allahu Ekber. Kaçın. Kaçın. Burası Pochinki'nin sınırı sayılıyor. Ya Pochinki'nin sınırlarının dışına çıkma dememiş. Pochinki'deki loot'la oyna demiş. Benim de kafa iyice gitti. Benim lootum güzel ya. Ben Pochinki'yi terk ediyorum. Başka evlere girmek yasak, inşallah girmem. Arkadaşlar lootum böyle. Gördünüz, başka evlerden loot alırsam ve onları kullanırsam seri iptal. Seri değil, bölüm iptal. Ben bu loot'u ne yapayım? Tamam, Pochinki'den çıktım. Şu drop'u almam yasak. Şimdi bütün her şey haram. <laughs> Şimdi hiçbir şey almayacağım. Loot'umuzu yaptık. Sadece Pochinki. Aha, Pochinki'den para aldım. Yani Pochinki'nin parasıyla dükkanlardan bir şey alabilirim arkadaşlar şimdi. Sonuçta Pochinki'den bulduk parayı. Pochinki'nin dükkanından alacaktım falan, yok öyle. Diğer videodan bu arada diğer videodan info vereyim. Parayla alakalı video. Benim videolarımın yorumlarına bakarsanız daha yapmadığım bir yorum görürseniz büyük ihtimal sizin yorumunuzdur. <laughs> Kendi yorumunuzu eklemeyi unutmayın. Böyle izleyip izleyip geçiyorsunuz. Hiç kendi yorumunuzu eklemiyorsunuz. Bir yazın, bir iddia önerin. Kendiniz mi üretiyorsunuz? <laughs> Başka kanallardan mı alıyorsunuz? Birkaç başka kanallardan alınmaydı. Onlar, onları ona bir şekilde yazın yoruma. Belki, belki kendinizin ürettiğini sandığım şeyler de başka videolardandır. Bu arada kendiniz daha iyi üretiyorsunuz. Benim gördüğüm diğer şeylerden daha iyi kendinizin yazdığı vardı. Hepiniz, hepinizin önerdiği iddialardan hiçbirini beğen, beğenmemezlik yapmadım. Hepsini beğendim. Hiçbirini <laughs> beğenmedim demiyorum. Hepsini beğendim diyorum. Şimdi yanlış falan anlıyorsunuz sonra. Dislike atıyorsun. <laughs> Dislike'lar artık gözükmüyor. Eskiden gözüküyordu. Benim o en çok izlenen videomda yüz dislike vardı dört yüz like'ken. Ben ne yaptım az önce? <laughs> Ben niye eve girdim şimdi? Tamam ya, bir benzin aldım sadece. Başka bir şey almadım herhalde. Başka bir şey almama karşılık bir tane benzin bırakıyorum. Her eve girdiğimde bir benzin bırakacağım. İnşallah bir şey almamışımdır. Bir şey aldıysam da onun yerine benzin bıraktım.
Şimdi bizim amacımız dükkan. Ben niye gördüğüm her eve giriyorsam onu da anlamadım. Burada arkadaşlar bunu asla kullanmayacağımız için şöyle atalım. Belki bir araba geçer. Şuradan bir metre. Bir metre boyunca yürüyecek miyiz amele gibi? Uçalım da. What? Aa, altımda bir şey yok. Yakalayamadım ya. Ama bu, ama o görüntü de güzel. O kapak fotoğrafı da güzeldi. Aa, Pochinki ile şeyi çekmeyi unuttuk. Durun bir dakika. Pochinki. Videomuzun başlığı. Videomuzun kapak fotoğrafı Pochinki. Pochinki. Pochinki değil, Pochinki. Kim Poç? Gerçekten Hinki'ymiş. Ben Pochinki zannediyordum. Pochinki'ymiş. Şimdi Pochinki mi diyeceğiz sürekli? Pochinki işte. Bu videoda kaç tane Pochinki yazdığımı yazdığımı <laughs> bu videoda kaç defa Pochinki dediğim yorumlara yazmayacaksınız. Yazın desem de yazmayacaksınız. Sadece iddia önerin. Yorumlara başka bir şey yazmayın. Çünkü asla yazmıyorsun. Bu arada yazabilirsiniz. Öyle dediğime bakmayın. Şaka yapıyorum. Ara sıra da yani beni açıklamak zorunda bırakmayın. Anlayın şaka olduğunu. Yorumlara istediğiniz gibi takılın. Yorumlarınızı okuyorum hepsine. Güzel yorumlara kalp de bırakıyorum. Yani gelen her gelen her yorum bildiriminde YouTube'a giriyorum. O videoyu arayıp buluyorum. Yorum yorum yorumunu beğendiysem yani. Yorum kötü yani yorum düz yorum olsa da kalp bırakıyorum yani. Tabi beni kötüleyecek şeyler yazmadıysanız ona bırakmıyorum. Direkt onu boş geçiyorum. Neyse. Ben ne yapıyorum ya? Vallahi ben ne yapıyorum ya? Bırak lanet olsun. Arkadaşlar sizden özür dileyerek bu benzinleri buraya bırakıyorum. Hatta bir tane bombamı atayım, kimsenin bulmamasını sağlayayım. Sizden özür dileyerek bu benzinleri buraya atıyorum. Pochinki haricinde loot yapmam yasaktı, unuttum. Sizden özür dileyerek bunları buraya attım. Yorum yazan kişi, yorum yazan kişi şu an diyor ki e ama oradan aldım. Vay, bütün benzinlerimi attım. Hatta bir güzellik yapayım. Buradan bir lira atayım. <laughs> bir lira daha atayım şöyle. Video çekiyorum. Arkadaşlar sabote etmeye çalışıyorlar. Biz sabote etmeye video çekiyorum. Arkadaşlar biz sabote etmeye çalışıyorlar bakın. Bu videoyu yayınlamam için elinden gelenleri yapıyorlar. Zamanımız az kaldı. Az önce bana bildirim yazanlar aşağı gitti. Evet arkadaşlar az önce bir kapı sesi geldi. Biri mi geldi yoksa biri mi gitti? Bilmiyorum. Pochinki'den çıkan arabayı alsaydık keşke. Oo bak böyle de güzel yanlama.
Yanlamayı özleyenlere gelsin. Şöyle şöyle bir yanlama. Olmadı yanlama. Şöyle bir yanlama. Şöyle güzel bir yanladık. Yanlama çok benzin yiyor be. Yanlayamıyorum o yüzden. Bakın arkadaşlar. Arabayla gidiyorum artık, dememe gerek yok. Yürüyerek gittiğimde şey diyecektim. Loot yapma, loot atma, loot atma, loot atma. <laughs> Sürekli bu şeyi sayıklayarak gidecektim. Allahu Ekber. Hayır, taklatma. Geçen arkadaşlar Batu şey demişti bana. Batu'yu tanıyorsunuzdur inşallah. Tanıyorsunuzdur ya, çok videomuz var. Şey demişti. Ne demişti? Unuttum. Vallahi unuttum. Az önce aklımda... Ya sen nasıl bir pusucusun ya? Hayatımda senin gibi pusucu görmedim. Lootuma, lootum helal olmasın. Lootum haram olsun sana. İnşallah. Neyse, beddua etmeyeyim buradan. İnşallah sen de ölürsün. İnşallah ben öldürdüğün gibi öldür. <laughs> Neyse, öldürdü. Videom, videonun uzun. Şimdi adam aslında bir iyilik yaptı. Ne yaptı? Video mesela şimdi video daha kısa oldu adam sayesinde. Bu da galerimdeki e, yeri, yani telefonumdaki depolamaya iyilik. Tamam, siz anladınız zaten. Neyse, çok da konuşmadan bu ekranda videoyu artık kapatıyorum. Kanala abone ol, hatırlatmamı yapayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir kanala abone ol. <laughs> Ben de iyice karıştırıyorum artık ya. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız bu videonun devamının gelmesi istemiş olursunuz. Yepyeni videodan hemen haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ben de unutuyorum artık. Neyse. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.